Objektif yorumlar, usta yorumcular ve futbol sevdalısı taraftarlarla Trivela Spor başlıyor. Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda T F F ikinci Lig Kırmızı Grup'ta otuz ikinci haftada oynanacak maçların öncesini Furkan'la beraber değerlendireceğiz. Furkan merhaba.
Merhaba Metehan.
Programa başlamadan önce sözü sana bırakıyorum. Hatırlatmak istediğin konular var. Ardından yeni hafta maçlarına geçiş yapacağız. Buyur.
Aynen öyle. Öncelikle izleyen herkesten abonelik, ardından beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz videomuzun altına. İkinci konumuzda Vidisport'la beraber gerçekleştirmiş olduğumuz özelleştirilebilir taraftar video kartları projemiz. Şu anda T F F birinci Lig'inde Adana Demirspor Kulübü ile satışlarımız devam ediyor.
Aynen.
Kırmızı grupta yer alan tüm takımlardan, kulüplerden geri dönüş bekliyoruz. YouTube'daki mail adresimiz veya Instagram sayfamızdan mesaj atarak bizlere geri dönüş yapabilirsiniz. Maçlara geçelim.
Tamamdır. Bayburt Özel İdare Spor Pazarspor maçıyla başlayalım. Ligin nispeten rahat iki ekibinin maçı olacak. Bayburt otuz dört puanda. Belki on sekizinci Elazığ ile arasında sekiz puan fark var ama her türlü kurtaracağını düşünüyoruz Bayburt'un. Ligde kaldığını söylüyoruz hep.
Aynen.
Pazarspor'da zaten uzun süredir Cafer Hoca gittiğinden beri kontağı kapatmış durumda.
Kesinlikle.
Nasıl bir maç bekliyorsun? Bayburt'ta Emre Şahin yok. Dün Van maçında atıldı.
Aynen.
Cezalı duruma düştü. Pazarspor'un ben bu maçta Bayburt'a çok zorluk çıkaracağına inanmıyorum, çıkarabileceğine.
Hı hı.
Ben Bayburt'un Uğur Mustafa Türk ve İbrahim Alan'la bu maçta bir adım önde olduğunu ve galibiyete daha yakın olduğu görüşündeyim. En kötü Kurtlar bence kendi evinde yenilmezler.
Hı hı.
Bayburt'un biliyorsun simgesi kurt.
Aynen.
Ondan dedim yanlış anlaşılmasın. Ben Bayburt'un kendi evinde en kötü yenilmeyeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yorumun ne olur?
Vallahi ben de Bayburt'tan en kötü bir puan bekliyorum bu maçta. Ayrıca maçın da gollü geçmesini bekliyorum.
Ben de.
Pazarspor zaten rahat bir takım olduğu için hedef anlamında maçlara çok rahat çıkıyor ve hem savunma anlamında sıkıntı yaşıyorlar hem de hücumda üretebiliyorlar ki attıkları gol elli, yedikleri gol elli üç.
Aynen.
Ligin en çok böyle skor anlamında e, efektif olan takımlarından birisi. Bayburt da zaten ligde kalacak. Ben sıkıntı yaşayacaklarını düşünmüyorum. Tekrar söylüyorum, Mamak, Elazığ ve Karabük'ün düştüklerini düşünüyorum ki Karabük zaten garantiledi.
Ben de.
Bakalım, güzel bir maç bizi bekliyor. Ben bol gollü bir maç ve Bayburt'un da en kötü bir puan alacağını düşünüyorum.
Ben de seninle aynı görüşteyim. Elazığspor Sakaryaspor maçına geçelim.
Hı hı.
Elazığspor geçen hafta biliyorsun pazar deplasmanında uzatmalarda kazanarak en azından bir ümitlendi. Bu maça daha hırslı çıkacaklar.
Hı hı.
Diğer tarafta Sakaryaspor ise bu sene deplasmanlarda çok iyi fakat iç saha maçları Sakarya'yı yakıyor.
Aynen. on beş maçta on galibiyeti var deplasmanda. yirmi sekiz gol atıp dokuz gol yedi sadece.
Aynen.
Düşün.
Bu bak şöyle bir garip bir olay olsa, tabii futbol tarihinde böyle bir fikstür yok da Sakaryaspor belki de otuz altı otuz sekiz maçında otuz sekizinde deplasmanda oynasaydı sezon başından beri daha çok puan toplayabilirdi.
Hı hı. Aynen.
Kendi evinde bu kadar kendine zarar veren bir takım yoktur. Ben öyle düşünüyorum.
Ben bu maçta Sakaryaspor'u favori görüyorum.
Hı hı.
Çünkü Sakaryaspor deplasmanlarda çok daha iyi oynuyor. Hani kendi evinde ızdırap çekiyor Sakaryaspor. Deplasmanlarda resmen gün yüzü görüyorlar. Mutlu oluyorlar. Hani öyle ilginç bir durum var. Ben Tatangalardan bu maçta üç puan bekliyorum. Yorumun ne olur?
Vallahi Elazığspor tabii önemli bir galibiyet aldı ama ben de Elazığspor'un kalm- e, ligde kalmasının zor olduğunu düşünüyorum.
Maalesef.
Düşeceklerini düşünüyorum. Taraftarlar da böyle düşünüyorlar birçoğu. Hani bu galibiyet aldatmasın diye, taraftarı yanlış düşüncelere kapıltmasın diye. Çünkü burada görmemiz gereken yönetimin yanlışları, yönetimin şu takıma bir şey vermemesi ve bu hale getirmesi büyük bir kayıp.
Tabii.
Ben Sakaryaspor'un kazanacağını düşünüyorum ama Sakaryaspor'da da çok eksi bir durum var. Serdar Bozkurt'un yapmış olduğu hamleler. Yani Pendik maçında seksen yedi ve seksen sekiz iki tane oyuncu almak hangi akla hizmet yani?
Ya biz zaten ben Serdar Bozkurt olayını iki yıldır sürekli söylediğim için artık değinmek istemiyorum.
Aynen.
Hoca iyi bir hoca değil.
Hı hı.
Ee, ama Sakarya'nın bu maçı
Yani buradan şu mesajı vermek istiyorum. Bu takımın ben playoff'a kalacağını belki düşünüyorum. Hani kalamayabilir. Çok fazla rakip var ama kalacağını düşünüyoruz. Playoff'tan da çıkamayacağını düşünüyorum. Ben buradan şu mesajı vermek istiyorum özellikle. Yeni sezonda Serdar Bozkurt'ta planlama yapılmaması lazım.
kesinlikle yapılmamalı.
Bunu bak neden neden söylüyorum? Bunu geçen sene de çok söyledik. Beyaz grupta geçen sene Çorum Futbol Kulübü Bahri Kaya'yla sezonun daha ortasında pandemi girmeden önce yollara ayırmıştı.
Doğru.
Ardından planlama yapmıştı. Önümüzdeki sezon hatta üç senelik bir planlama. Dedik ki Bahri Kaya'yı getirmeyin takım başına. Çorum Futbol Kulübü öyle bir kırdı ki ilk altı haftada ve şu andaki durumunu görüyoruz. Sakaryaspor da aynı duruma gelebilir. O yüzden şimdiden söylüyoruz. Bu hatayı yapmamaları lazım.
Ben de seninle aynı görüşteyim. Bu maçı ikimiz de Sakaryaspor kazanır diyoruz.
Aynen.
Bir diğer mücadeleye geçelim. Etimesgut Belediyespor Eyüpspor maçı. Etimesgut'un muhteşem serisi geçen hafta Konya'da son buldu. bin dokuz yüz yirmi iki Konya'ya bir sıfır yenildiler ve eğer playoff'a kalmak istiyorlarsa bu maçta bence bir puan da onları kurtarmaz.
üç puan almaları lazım.
Ne yapıp ne edip üç almaları lazım bu maçtan üç puanı.
Hı hı.
Eyüpspor da artık şampiyon. Bu maçı alırsa N'de yanına eklenecek ve iki bin yirmi, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir T F F ikinci Lig Kırmızı Grup şampiyonu Eyüp Sultan olacak.
Aynen.
Nasıl bir maç bekliyorsun? Eyüpspor'da Muhammed Akarslan yok. on ikinci sarı kartını gördü.
Aynen bayağı da göre.
Muhammed'in oyununun tek olumsuz yanı bu. Muhammed müthiş bir on numara bu lig için.
Hı hı.
Ama çok fazla sarı kart görüyor. Bu konuda dikkat etmesi gerekiyor Muhammed'in. Ben Eyüpspor'un kazanıp şampiyonluğunu ilan edeceğini düşünüyorum başkentte.
Hı hı.
Senin yorumun ne olur?
Vallahi bu maç Etimesgut açısından çok kritik bir maç.
Tabii.
Çünkü son kurşunlarını atıyorlar ve geçen hafta çok fazla rakibi puan kaybettiği haftada kazanamadılar. bir sıfır kaybettiler.
Aynen öyle.
Bir puan bile alsaydı çok büyük avantaj olurdu en azından.
Tabii.
Yenemiyorsan yenemeyeceksin. O mantaliteyi uygulaması lazımdı. Eyüp de favori çıktığı maçta Turgutlu Spor iki sıfır mağlup etti.
E, büyük bir sevinç oldu. Çünkü son üç puanı kaldı. Bir üç puan gelirse, galibiyet gelirse Eyüpspor sezonu şampiyon olarak tamamlayıp T F F birinci Ligi'ne çıkacak ki zaten bunu yapacak. Birinci haftadan itibaren söyledik. Ben bol gollü güzel bir maç bekliyorum. Ama kim kazanır anlamında bir şey söyleyemiyorum. Tabii kadro olarak Eyüpspor daha favori bir takım ama e, Eyüp Etimesgut'un iddiasının olması ve çok morali çıkacak olması maçı çok zor kılıyor. Gollü bir maç bekliyorum ben.
Şöyle bir senaryo olabilir mi? Yanlış anlaşılmasın.
Anlayacağım sen dediğine. Ben sana söyleyeyim. Lep demeden leblebi anladım. Eyüpspor bu maçtan galibiyet almayıp işi İstanbul'a bırakıp orada şampiyonluğu kutlamak.
Kendi evinde yapmak ister mi?
Ben bunu yapıp söyleyecektim, söylemedim. Hani yanlış anlaşılmasın diye.
Yok. Yok yok. Bunu ki bu şu açıdan yanlış anlaşılmaz izleyicilerimiz. Hani bizi Eyüpspor taraftarları bizi çok iyi biliyorlar.
Aynen.
İki yıldır neredeyse Eyüpspor'u konuşuyoruz.
Hı hı.
Ee, bunu şu açıdan söylüyorum. Bu özellikle basketbolda çok fazla yapılıyor biliyorsun. Serilerde hani yedi maç üstünden falan.
Aynen.
Şimdi Eyüpspor bu maçı kazansa da hani bu maçta takılsa bile Eyüpspor önündeki altı maçtan hangisini alırsa alsın zaten şampiyon olacak.
Aynen.
Hani bu maç aslında Etimesgut'un daha çok ihtiyacı var. Çünkü Etimesgut burada kazanamazsa bak Kırklareli Karabük'e gidiyor. Bodrum Mamak'a gidiyor.
Vallahi ben sana şunu söyleyeyim mi? Eyüpspor kalan bütün maçlarını kaybederse altı maç kaldı değil mi? Şey yedi maç kaldı pardon.
yedi maç.
altı yedi maçını kaybettiğini farz edelim. Vanspor diyelim ki altı maçını kazandı. altı maçı kazandığı zaman da aynı puana geliyor. Yani Eyüp yine bir puan alsa her türlü şampiyon olacak.
Tabii ki her türlü şampiyon. Ya Eyüpspor şu an felaket rahat. Hani ben diyorum ki Eyüpspor burada takılıp haftayı İstanbul'da kutlar mı şampiyonluğu?
Ben vallahi onu söyleyecektim, söylemedim.
O da ayın on birinde. Ya yok, bu yanlış anlaşılmaz. Çünkü şöyle bir şey var. Bunu şundan dolayı söylüyorum. Şimdi şampiyonluğun Ankara'da kutlanmasıyla burada direkt maçtan sonra kutlanmasının havası farklı olur bence.
Çok farklı. Tabii farklı aynen.
Şimdi şöyle düşün. Ee, Eyüp eğer şampiyonluğu Eyüp'ün on bir
Ama o on birindeki maç
Nisan'a kalırsa on bir Nisan'a
yok, o şey e, haftaya oynanacak ya maç ya çarşamba şey çarşamba günü oynanacak ya maç, haftaya diyorum.
sonra pazara kalıyor.
Sonra da pazara kalıyor. Pazar günü yasaklar olduğu için stadaki izler gelmeyeceği için biraz insan az olacak.
<laughs> O da ilginç bir durum olur. Aynen öyle.
Aynen, normalde biliyorsun geçen haftaki maçta daha çok bir yani sıkıntı yani.
Doğru. Ya iş kısa, hani uzun lafın kısası zaten Eyüpspor her türlü şampiyon.
Ama şöyle bir şey olabilir en azından belki.
İş bitti.
Maç bittikten sonra sokaklar boş ya, daha rahat tur atar tabii.
Vallahi elinde sonunda zaten o kutlama olacak. Geçen sene de yasak vardı. Erzurum, Hatay falan Süper Lig'e çıktığında tüm şehir oradaydı.
Aynen.
Eyüp de şampiyon olduğunda Eyüp Sultan zaten yanacak. O gün banko.
Aynen. Biz de gideceğiz zaten.
Aynen inşallah.
Denk gelirsek.
Ama şöyle bir şey var. Bu maça, hani bu maçta daha çok ihtiyacı olan taraf Etimesgut. Şundan dolayı direkt rakiplerinin kağıt üstünde kolay maçları var.
Aynen.
Eğer Etimesgut bu maçta bırak beraber hani yenilmeyi berabere bile kalırsa büyük zararda. Eyüp zaten her türlü şampiyon olacak. O iş bitti.
Kesinlikle olacak. Ben bol gollü bir maç bekliyorum bu maçta kısacası.
Bakalım neler olacak.
Bakalım.
Ben Eyüpspor'un kazanmasını bekliyorum ha bu arada, onu söyleyeyim.
Bakalım.
Ama çok merak ediyorum. İş İstanbul'a kalıp burada daha görkemli bir kutlama olur mu?
Bakalım.
Çünkü o maçın hani bitiminden sonraki kutlama anı daha şey olacak baktığında.
Tabii hemen bir önce İstanbul'a dönelim şeyi falan, o yüzden hani.
Aynen.
Burada da rahatlar.
Ondan dolayı diyorum. Yanlış anlaşılmasın.
Kesinlikle.
İzleyicilerimizin de yanlış anlayacağını düşünmüyorum.
Aynen.
Zaten iki yıldır Eyüp'ü konuşuyoruz. Niyetimizi biliyorlar bizim.
Hı hı.
Ben bunu sadece olası bir senaryo anlamında diyorum.
Aynen.
Basketbolda bu özellikle çok olur biliyorsun. Bir diğer mücadeleye geçelim.
Aynen öyle.
Çok konuşulacak bir maç değil.
Aynen.
Karabük Kırklareli maçı. Ben Murat Yılmaz'dan gol şov bekliyorum. Kırklareli rahat alır. Zaten Kırklareli ligin ilk yarısında olduğu gibi Karabük'te gene berabere kalırsa tüm Kırklareli kafilesi kafasını otobüsün ya da uçağın kenarlarına vururlar hep beraber.
Söylenecek söz yok. Aha, aynen.
Yorumun ne olur?
Ya Kırklarelispor kazanır bu maçı. Kazanamazsa büyük bir kayıp.
Yani.
Zaten Serik Belediyespor'u mağlup edemediler. İç sahada sıfır sıfır bitti maç.
İyi de oynadıkları maçta.
İyi de oynadılar, kaybettiler. Ersel yine oynamayacak bu maçta.
Evet.
beş hafta yok zaten.
Mert Sinan yok, e, cezalı.
Aynen. E, Ben Kırklarelispor'un kazanarak üç puan alacağını düşünüyorum. Ben de Murat Yılmaz'dan en kötü iki gol bekliyorum bu maçta.
Kastamonuspor bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor maçına geçelim.
Hı hı.
Kastamonuspor için özellikle çok kritik bir maç. Çünkü Konya dün Etimesgut'u yenerek, geçen hafta daha doğrusu özür diliyorum, rahatladılar iyice.
Aynen öyle. Dün değil, geçen hafta.
Nasıl bir maç bekliyorsun? Kastamonu'nun galibiyete ihtiyacı var.
Hı hı.
Yorumun ne olur? Aslında Kastamonu gene ligde kalacak gibi de ne dersin?
Aynen. Valla ben bu maçta Kastamonu'dan en kötü bir puan bekliyorum. Ee, Sivas Belediye maçında da iyi oynadılar. Galibiyet bekliyordum ben.
Evet.
Olmadı galibiyet. Kastamonuspor'dan ben en kötü bir puan bekliyorum. Bu iki takım da ligden düşmeyecek. Ben Elazığspor, Mamak ve Karabük diyorum yine.
Bir diğer mücadeleye geçelim. Mamak Futbol Kulübü Bodrumspor maçı. Bodrum'un playoff için ne yapıp ne edip kazanması gereken bir maç. Ozan Sol'un olmadığı maçta ve Kırşehir'in çok uzun süre on kişi kaldığı maçta Kırşehir'e yenilerek çok büyük bir hata yaptılar.
Aynen.
Bu maçta hataya tahammülleri yok. Ozan Sol'u hoca oynatır mı sence sakatlığı eğer tam geçmeden? Öyle bir şey olabilir mi? Geçmediyse.
Valla eğer tam geçmediyse bence kulübede olur.
Ve geri gidişata göre.
Süleyman Güneş on birde başlar bu hafta. Aynen.
Bir de Süleyman Güneş'le Burak Çolak'ın yan yana oynaması lazım. Şu maçta bile Burak Çolak yedek kalıyorsa bu takımda niye tutuluyor o zaman?
Kesinlikle. Aynen öyle. Kesinlikle. Ben Bodrumspor'un kazanarak üç puan alacağını düşünüyorum ki hata yapmaması lazım.
İki. İkimiz de aynı görüşteyiz. Bir diğer mücadeleye geçelim. Pendikspor Karacabey Belediye maçı.
Hı hı.
İki tane çok rahat takımın maçı. İki takım da hedefsiz kaldılar. Sen Pendik'in bu tür maçlarında hep çok gol çıkar diyorsun. Aynı görüşte misin?
Aynen. Aynı görüşteyim. Karacabey de zaten efektif bir takım. Zaten hedefi kalmadığı için onlar da rahat oynuyorlar.
Evet.
Ben bu maçta bol gollü bir maç bekliyorum. Pendikspor'da Karacabey'de skora katkı yaparlar. Pendikspor'dan da önümüzdeki sezonda iddialı bir takım bekliyoruz. Bu sezonda belki biraz iddialı kuruldu ama hem hoca yanlıştı hem de kadro çok geniş kurulmadı.
İnşallah.
Seriye daha yatırımlı iyi bir takım bekliyorum.
Karacabey Belediye'den de atak bekliyoruz.
Onlardan da bekliyorum.
İnşallah yaparlar. Maddi olarak iyi konumları çünkü.
Aynen. Kesinlikle.
Güzel bir destekleri de var. İnşallah iki kulüp de bu seneki... Karacabey bu sene hata yapmadı da Pendik bu seneki hatalarını yapmaz inşallah.
Aynen öyle.
Bir diğer mücadeleye geçelim. Serik Belediyespor Vanspor maçı Antalya'da zorlu bir maç.
Çok zor bir maç.
Serik belki maddi anlamda sıkıntılı fakat oyuncular iyi direniyorlar.
İyi direniyorlar.
Özellikle bazı parlayan genç oyuncular var. Engin Korukır Hoca da gençlere şans vermekten geri kaçmıyor hiç.
Hı hı.
Vanspor da kendi evinde Bayburt'la beklemediği bir beraberlik alarak bu maçta kesinlikle kazanmak durumuna geçti.
Hı hı.
Çünkü Bodrum'un ve Kırklareli'nin maçları kağıt üstünde çok kolay.
Aynen.
Hata yapmaması gerekiyor Vanspor'un. Antalya'da nasıl bir maç bizi bekliyor, ne dersin?
Vallahi ben bu maçta eee, sana şöyle söyleyeyim. Serik Belediyespor'dan en kötü bir puan bekliyorum.
Hmm.
Eee Vanspor'un Bayburt maçında oynadığı futbol bence iyi değildi. O maçta ne yapabilirdik? Galibiyet araması lazımdı. Belki Vanspor'un evet playoff'a kalacağını söylüyoruz ama hani işin rengi değişebilir. Çok fazla rakip var. Zaten bu hafta ben bu maçta puan kaybı bekliyorum ya. Puan kaybı gelirse iş sıkıntıya girebilir.
Tabii.
Kırklareli zaten Karabük'te oynayacak. E kazandığını fazlası elli yedi yapar.
Bodrum'da.
E Bodrum da hani elli beş yapar. Makas dar oluyor. Kırşehir kazanırsa geçiyor. E Sakarya kazanırsa geçiyor.
Tabii.
Sıkıntı çıkabilir. Kazanması lazım ama ben Serik Belediyespor'dan bir direnç. En kötü bir puan bekliyorum. İlk devredeki maçta hatırlıyorsun. Serik on kişi kalmıştı. Van kazanamadı.
bir bir bitti.
Maç bir bir bitmişti diye.
bir bir miydi, iki iki miydi? Bir baksana, yanlış söylemeyelim.
Burada tekrardan bakayım, ben iki iki diye hatırlıyorum.
iki iki olabilir, ben o yüzden iki iki dedim de sonradan hani.
Tekrardan bir bakalım buradan. E, Aral'da oynanan maç evet iki iki bitmiş.
Yanlış söylemeyelim.
Hatta Van ilk yarı önde kapatmıştı bir sıfır. İkinci yarıda maç e, iki iki bitti. Hatta maçta da Serik öne geçti diye hatırlıyorum ama yok, bir bir oldu, ardından iki bir Sedat Cengiz son dakikada Murat Gürbüzer'e atmıştı aynen.
Aynen. Hatta işte Serik son yirmi dakikaya on kişi oynamıştı.
Hatta o golü çok iyi hatırlıyorum. Bu maç e, hafta arasında oynanmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Öğlenden sonraydı.
Aynen aynen.
E, Murat Gürbüzoğlu'nun attığı golde Vanspor savunmasının çok ciddi bir hatası olmuştu.
Bir de Sedat Cengiz'in temiz bir golü verilmemişti bu maçta.
Aynen.
Aynen öyle.
Hafta arası olduğunu çok iyi hatırlıyorum maçın.
Çarşamba günü, Perşembeydi, Perşembe, çarşamba mı?
Çarşamba günü. Yok, çarşamba günü. Çarşamba saat hatta dört gibi hemen maçtan sonra yayın yapmıştık. Çok iyi hatırlıyorum.
Tamamdır.
Ee, o yüzden yine ben bu maçta da Serik Belediyespor'dan bir Vanspor karşısında çelme takmasını bekliyorum. Bakalım.
Ben o maçı Perşembe diye hatırlıyorum.
Yok, biz program yaptık çünkü öğlenden sonra. O yüzden biz hep çarşambaları yaptığımız için e, çarşamba diye.
Bakalım. Tamam. Abi, vallahi ben de Perşembe diye kaldı o maçın günü ya.
Hatta buradan tekrardan bakarız. Şimdi içimde kalmasın. İçimde kalmasın. Buradan tekrardan bakacağım. Maç e, on iki Aralık e, oynanmış.
O maç Perşembe günüydü.
Pardon, Aralık'ın üçünde oynanmış. Yanlış söyledim. Buradan tekrardan bakacağım. Özellikle bakacağım.
Bak sen.
on iki Aralık Perşembeymiş aynen.
Aynen bak Perşembe günü. Aklımda öyle kalmıştı.
<laughs> Ben burada yanıldım. Tebrik ediyorum seni.
Bir diğer mücadeleye geçelim istersen.
Tamam, geçelim.
Ben Vanspor'un yenilmeyeceğini düşünüyorum.
Biz o zaman şu programa şey yapmış olabiliriz belki de.
Şundan dolayı
Cuma günü yapmış olabiliriz. Aynen.
olabilir aynen. Ben Ali Say dönüyor. Ali, Sedat, Burhan üçlüsünün Utku'nun da on birde başlayacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Bu dörtlüyle ben Vanspor'u önde görüyorum Serik maçında.
Bakalım nasıl olacak. Ben de Serik Belediye'den bir sürpriz bekliyorum.
Zaten zor maç, kolay maç değil.
Aynen.
Sivas Belediyespor Kırşehir Belediyespor maçına geçelim.
Bu da zor maç.
Sivas Belediyespor artık Hani aynen öyle, rahat durumdalar.
Lig bitse de gitsek havasında.
İyi mücadele ediyorlar ama devre arasında giden hücumcuları çok arıyorlar. Ali'yi, Uğur Mustafa'yı, işte Emre Şahin'i.
Ali Say.
Çünkü kaleye gol atacak adam kalmadı. Kırşehir de son beş maç on üç puan. Müthiş formdalar. Bu zorlu dönemde Bodrum'u yendiler son olarak.
on kişi kalmışlardı.
Aynen bu maçta Melih yok, başarılı stoper.
Kırmızı kart.
Ama ben Kırşehir'i bir adım önde görüyorum. Ben Sivas'tan üç puanla döneceğini düşünüyorum Ahilerin. Senin yorumun ne olur?
Valla ben normalde bu maçta aslında Sivas Belediyespor tarafında yer alırdım ama Sivas Belediyespor öyle bir kadro yaptı ki devre arasında yani iyi oyuncularını gönderdi. Ciddi bir sıkıntıya girdiler.
Aynen.
Kırşehir felaket gidiyor. Melih dediğin gibi bu maçta yok. Çok felaket bir galibiyet şeyine girdi Kırşehir. Hep son hafta dedik Ercüment Hoca'nın şansının, Kırşehir'in şansının.
Aynen.
Ama o son şanslarda galibiyetler aldı.
Hep iyi kullandılar.
Hep iyi kullandı. Üstüne de biraz seri galibiyet gelince Kırşehirspor şu anda playoff'un tam içine girdi. Ben Kırşehir'den e, en kötü bir puan bekliyorum. Çok rahat galibiyet diyemiyorum. Üstün Bilgi de otuz sekizinci dakikada sakatlanıp çıkmıştı geçen hafta.
Evet, inşallah ciddi bir şey yoktur.
Bu maçta belki oynayamayabilir.
Büyük geçmiş olsun.
Aynen, geçmiş olsun.
Kırşehir Sporlu taraftarlardan yazanlar oluyor bize.
Bilgi rica ediyoruz.
Kırşehir Belediyespor taraftarlardan. Üstünün durumunu kulüp açıklamazsa rica edeceğiz. Hani
Aynen, rica ediyoruz. Bir tane en kötü ilk on sekizde olabilir. Hani ilk on birde de oynayamayabilir.
tabii.
Öyle sıkıntı olabilir. Gidişata göre belki hoca değerlendirebilir. Büyük bir kayıp olur oynamazsa. Ben Kırşehir'den en kötü bir puan bekliyorum. Bakalım nasıl olacak.
Bakalım son olarak da Turgutlu Spor Tarsus İdman Yurdu maçını konuşacağız.
Aynen.
Tarsus oldukça rahat durumda. Ee, Turgutlu'nun ise eğer playoff'u istiyorsa ne yapıp ne edip kazanması gerekiyor.
Hı hı.
Nasıl bir maç bekliyorsun? Ben Turgutlu'nun kazanacağını düşünüyorum. Playoff için son kurşunları çünkü Turgutlu Spor'un.
Aynen.
Ben Turgutlu'dan üç puan bekliyorum. Kadir Yazıcı yok. Sol bek Kadir oynamayacak. Nasıl bir maç bekliyorsun? Cezalı.
Vallahi Turgutlu e, Eyüpspor'a kaybetti geçen hafta. Zaten normal bir sonuçtu.
Evet.
Şimdi rakibe baktığımız zaman da Tarsus İdman Yurdu da sıkıntılı bir sezon geçirdi maddi anlamda, kadro anlamında ama Ergün Pembe gerçekten tulum çıkartıyor bu kadrodan.
Aynen öyle.
Çok güzel bir gidişatı var. Sadece dokuz puanlık fark var playoff'la. Belki şu takım kadrosu iyi olsa playoff şeyi bile söyleyebilirdik. Ama söyleyemiyoruz.
Geçen seneki hücum hattı, hattı olsa olabilirdi. Ali Yavuzlu, Artunlu.
Aynen Ali Yavuz Kol, Artunlu, aynen öyle. Murat Yıl şeydi. E, Murat nereden çıktı? Yılmaz'lı. Yılmazcan Taşkıran vardı değil mi?
Doğru. Çorum'a gitmişti.
Aynen Çorum'a gitmişti. O yüzden Tarsus bu sezonu böyle tamamlayacak ama önümüzdeki sezonda iddialı bir takım bekliyoruz. Ben bol gollü bir maç bekliyorum bu maçta.
İki taraftan da mı?
Aynen ama Turgutlu Spor'dan ben de senin aynı görüşteyim. Ben bu maçta bir reaksiyon, <laughs> bir galibiyet bekliyorum. iki birlik bir sonuç bekliyorum. Bir de sana şunu soracağım. Turgutlu Spor'da sence Mithat Yaşar'ın yedek kalması doğru mu? Ben cevaplayayım. Bence yanlış.
Bence değil. Bu kadroda on birde oynar.
Aynen.
Samet Hakan Kılıç tam bir on numara değil. Yeterli değil.
Değil, aynen.
Talha, Samet falan yan yana oynadıklarında çok defansif bir orta saha oluyor. Mithat bu takımda on numarada her türlü oynar. Şu kadroda oynar.
Kesinlikle öyle.
Galibiyet bekliyorum ben de dediğim gibi Turgutlu'dan.
Tüm maç...
Ayrıca iki birlik bir sonuç bekliyorum. Bol gollü bir maç bekliyorum. İki takımdan da gol. Bakalım nasıl bir maç olacak.
Teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben de sana teşekkür ediyorum.
Tüm maçları konuştuk. Kapatmadan önce eklemek istediklerim var mı?
Tabii ki öncelikle herkesten, izleyen herkesten abonelik, ardından beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Tüm takımlara başarı dileklerimi iletiyorum.
Aynen.
Taraftarlardan da izleyicilerimizden de son olarak sosyal medya hesaplarımızdan takip etmelerini bekliyoruz. Başta Instagram, ardından Facebook ve Twitter.
Rica ediyoruz.
Instagram'dan duyurular yapıyoruz. İşte videolarımızı saat kaçta yayınlayacağız, hangi gün yayınlayacağız.
Aynen.
Bunların duyurusunu yapıyoruz. O yüzden takip etmenizi bekliyoruz. Tekrardan tüm takımlara başarı dileklerimi iletiyorum. Herkese de iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.
Ben de sana teşekkür ediyorum. Tüm takımlara çarşamba günü başarılar diliyoruz. Herkese iyi günler, hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Spor sona erdi.